Çekiyoruz. Bugün yine hıyar sulama 2 challenge.
Allah Allah. Nereye? Dök diyor, dök.
Ne oldu?
Anneannen diyor ya. Patates koy. Nereye koy patates orayı? Köşe. Köşede yer mi var?
Evet var.
Nerede var?
Var ya. Patates çürümüş ve onu ekecekmişiz ama bilmiyorum ekecek miyiz.
Nereye ekim? Nereye ekim?
Evet, patates ekiyoruz.
Oraya oraya. O köşeye bak, o şeyleri yerde.
Hıyar sulayacağız sanıyordum.
Nereye dökeyim?
Ha oraya dök ha. O şeyin kökünü.
O ne olacak şimdi?
Bir şey olmaz ki. Ben sana onu gömerim.
Pardon.
Ana.
He?
Ben şimdi oraya gelsem onu gömerim.
Biz gömelim.
Arkadaş gömü, nereye gömü bilmiyorum.
Arkadaşlar sonra patates ekeceğiz yarınki video. Biraz videoda. Şimdi sulayalım hadi. Ne yapacağım?
Dur koçum ya.
O ne? Kazma. Kazma ve çapa ha.
Çapa çapa. Kazma değil.
Kazma madenler.
Kazma değil, çapa.
Tamam, kazma madenlerde kullanılıyor. Ve patatesleri gömüyoruz. Şu an ekiyoruz değil mi dede?
Hı. He.
Patates ağacı çıkacak. Patates ağacı diye bir şey var mı? Patates toprakta oluyor diye biliyorum ben. Yani bunun gibi ağaç mı çıkacak sizce, yoksa bunun gibi çiçek gibi mi çıkacak? Yani ot gibi mi? Bence ot. Patates ben öyle biliyorum. Şimdi bu da yeni dünya. Ben ektim. Bu da hıyar var. Şurada da papatya.
Misket buldum sana.
Misket bulmuş. Ama onu ben kullanmam. Virüs.
Biberler gitti. Biberler manyak, biberler de gitti.
Virüs, virüs. Virüs var.
Boş.
Onu at. At gitsin. Şimdi gömdük patateslerimizi. Şimdi arkadaşlar elini yıkayacağız.
Şimdi elimizi yıkıyoruz.
Evet. <laughs>
Ondan sonra oturuyoruz. Keyfimize bakıyoruz.
Hayır. Sulayacağız.
He?
Bitkileri sulayacağız.
Sulayacağız.
He.
Nereye sulayalım?
Hıyarımı.
Ha pardon. Buyurun.
Tamam. Bu batar.
Hani sana hıyarı?
Batıyor bu, yok bu. Bu batar mı?
Ne bileyim ben.
Deneyelim mi? Dur.
Aa, aç, oraya falan oğlum.
Şunu ne olur? Bir dakika. Ama batar.
Batarsa basın ne diyeyim ha?
Battı. Bay bay. Zaten gerek yok ya. Bende 100 tane misket var. Bu bahçe videosunda da böyle yaptık. Şu sonuncuyu suladım mı?
Hı?
Evet.
Ne ettin?
Diyorum başka ne sulayacağız? Bu bitkiyi suluyoruz. Bu ne?
Bu da şey. Define.
Defneymiş. Defne. Defne mi? Defne mi?
Define ağacı.
Bu ağaç mı olacak?
Define ağacı da
Ya böyle ağaç mı olur minicik?
tamam büyüyecek işte.
Tamam.
Sen niye itiraz ediyorsun?
Şu ne? Ben itiraz etmiyorum.
İtiraz ediyorsun.
Hayır.
Allah'ım yarabbim ya.
Arkadaşlar aynısını söylemedim ben de. Dedim ki bu ağaç mı olacak dedim, böyle yukarı gösterdim. Dedem diyor ki ağaç olacak.
İtiraz ediyorsun.
Aynı şey. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi neyi sulayacağız? O ne? Domates mi?
Bunlar şey.
Ne? Onlar ne?
Domates.
Domates.
Domates fidesini
Domates.
domatesi suluyoruz. Domates suluyoruz. Duydun?
Duydum. Duyduk duymadık demeyin.
İyi ki duydu.
Allah Allah ya.
Allah Allah. Ne oldu Allah? İyi ki duydu.
Çok da sulama.
Niye?
Ne bileyim. <laughs> Söylüyorum sadece.
Ha.
Şimdi nere?
Buradayım. Bak götümü tutayım.
<laughs> Bir kazadan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Domates suluyoruz hala. O ne ya? O nasıl biçim bir domates? O nasıl bir biçim? Çok saçma bir kelime kullandım. Aa, ayağımda örümcek var. Git lan. Git örümcek adam. Örümcek adamla karınca adam kavgası. Karınca ile örümcek, örümcek adamla karınca adam. Neyi bekledik daha demin farkında değil. Yeter daha da ha. Onu tutsun da onu. Çiçek. Ne olduğunu bilmiyorum.
Ne oldu?
Bu çiçek ne çiçek?
Ne çiçeği?
Nenenin çiçeğiymiş. İsmi öyleymiş.
Ne bileyim ne çiçeği? Allah.
Nerede acaba misketçik?
Ne istiyor?
Bir şey istemiyorum. Daha nereyi sulayacağız? Şurayı sulayacak mıyız?
He.
Sulayalım.
Orayı mı sulayalım?
Hı.
Dikkatli ol. Teneke taşıyoruz. Ben şu an sallana sallana yürüyorum çünkü her yerde taş küçük. Dün de sulamıştık.
He?
Dün de suladık anneannemle diyorum. Anneannemle suladık. Bugün dedemle, yarın da annemle sularız. Artık.
Ne vır yine.
Ve suluyor dedim evet. Şunu.
Evet.
O yok mu? Niye onlar da... Bak yine küfür etti.
Yeter onu.
Allah'ım yarabbim. 2 saat ben bunları kesmekle uğraşacağım şimdi buraları. Evet. Şimdi buraları kıtı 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 keseceğim. Hatta ya da bip. Bip daha basit. Tamam, bip koyacağım.
O küfür mü?
Bip bip. Evet dedik ya.
Yok ya.
Bip diye ses koyacağım dedi böyle. Bip. Senin sesini duymamış oldum. Küfürden de küfür et. Ha şimdi şuna dök şuna. Ben dedim Mersin'i, o dedi tersini. Ay ben dedim Mersin'e dök, o dedi, o da tersine döktü ama. Mersin'e değil tersine döktü. Espri de yapmanın sırası. Ve sulamanın sonucunda ne oluyor anlamadım. Bak yine eğildim. Gıç görünüyor. <laughs> Onunla nereye sulayacağız? O sonu sola. Ben orayı istiyorum. <laughs> Aynı yeri suluyor. Aynı yere. Ne oldu?
Yok şey.
Şimdi nereye suluyoruz?
Ne içilim ya?
Ne bileyim, burada mangal yaptık. Ayağım ıslandı bu arada. Terlikle geziyorum zaten ya. Ayağımı da ıslattım.
Hemen. Sağ ol, ne diyorsun?
Değil mi?
İyisin.
Dede.
Allah iyilik versin.
Dede görüyor musun beni? Çekiyorum seni. Bitti mi?
Bitti.
O zaman bay bay yapalım.
Ne diyeyim?
Bay bay yapsana ya.
Bitmedi, dur, dur.
Bitmedi mi? Bitmemiş.
Şimdi nereye suluyoruz acaba?
Gel fasulye.
Geliyorum, fasulye mi? Ben burada fasulyenin olduğunu bile bilmiyorum ki. En sevdiğim şey fasulye. En sevdiğim ikinci yemek. İlk pilav, ikinci fasulye, üçüncü makarna, dördüncü de sarma. Dört tane seviyorum. Birinci pilav, ikinci ne demiştim lan? <laughs> Fasulye, üçüncüsü makarna, dördüncüsü sarma, beşincisi de şey et. Et but. Et. Tamam, orayı da suluyoruz. Şimdi bitti mi?
Bitti canım, tamam.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Dedem bütün bahçeyi suladı ama tek şurası kaldı, onu da sulamıyor. Sulayayım diyorum, küfür ediyor.